Dün gece yarısında katil Ermenistan'ın, Azerbaycan'ın Gence ve Mingacevir kentinde sivilleri hedef alan balistik füze hava saldırısı neticesinde hayatını kaybeden on üç tane vatandaşımıza, Azerbaycan vatandaşına, iki millet bir devlet olduğumuz Azerbaycan vatandaşlarımıza ve kırk gibi şu anda yaralımız var. Onların hepsine Allah'tan şifa, rahmete kavuşanlara da Mevlamızdan rahmet diliyoruz. Katil Ermenistan'ın Azerbaycan devleti işgal etmiş olduğu toprakların Türkiye'nin varlığı ve gücüyle, Türkiye'nin Azerbaycan'ın arkasındaki dimdik duruşuyla en kısa sürede bertaraf olacağını, yıkılacağını ve Azerbaycan'ın Kar-, Dağlık Karabağ bölgesinde kente yeniden özgürlüğe kavuşacağını biz inanıyoruz ve Allah'ın izniyle bu şekilde dua ediyoruz. Burada Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanlığı olarak Tekirdağ Ülkü Ocakları'nda yapmak istediğimiz hedef, niyet, gaye ve var, kendimizi değil teşkilatımızı, davamızı vardırmak istediğimiz noktaları sizinle paylaşmak istiyoruz. Biz Tekirdağ Ülkü Ocakları olarak yapmak istediğimiz çalışmalar öncelikle şunu ifade etmek istiyoruz. Biz kendimizi bir yere taşımak niyetinde değiliz. Şahsımızı, benliğimizi bir yere taşımak niyetinde değiliz. Amacımız mensup olmuş olduğumuz davamızın, mensubiyet şuurunu oluşturmuş olduğumuz ülkü ocaklarının Tekirdağ'da daha iyi yerlere, daha iyi yerlere gelebilmesini arzu ediyoruz. Tabii ki bizden öncelerinde Tekirdağ Ülkü Ocakları'nın kazanılmış bir kurumsal kimliği, Tekirdağ Ülkü Ocakları'nın gelmiş, yerleşmiş olduğu, kabul edilmiş olduğu bir nokta var. Bizim üzerimize düşen bunu daha yukarılara taşıyabilmek, daha üst meziyetlere çıkartabilmek ve daha çok kitleye hitap edebilmek. Biz Tekirdağ'da Ülkü Ocakları'na tam manasıyla bir kurumsal kimlik kazandırmak istiyoruz. Yani Tekirdağ'ın bir büyük şehir olmasından mütevellit Tekirdağ Ülkü Ocakları'nı merkez bazlı değil, genel bazlı yönetmek istiyoruz. İlçelerle bir olan, ilçelerle bir bütün olmuş, ilçe ocaklarının önüne rehber olan, ışık olan, ilçe ocaklarıyla daha çok faaliyet yapan, denetleyen ve takip eden bir Tekirdağ Ülkü Ocakları olarak planlıyoruz. Yani Tekirdağ Ülkü Ocakları olarak il bünyesinde e, genç arkadaşlarımızla teşkilatlanacağız tabii, ancak bunu biz daha çok Süleymanpaşa ilçe ocağımıza bırakacağız. Süleymanpaşa'da bir ocak eksikliğimiz var. Bunu inşallah yakın zamanda gidermiş olacağız. Biz burada bünyemizde daha çok kalabalık bir il yönetimi oluşturmak suretiyle ilçe ocaklarının üzerinde tam manasıyla bir çalışma hakimiyeti oluşturan ve diğer ilimizdeki diğer büyükşehir ocaklar gibi kurumsal kimlik kazandırılmış bir Tekirdağ Ülkü Ocakları hayal ediyoruz. Yani Tekirdağ bir büyükşehir olmasından kaynaklanan sebepten dolayı Tekirdağ'ın bir büyükşehir ocak olarak yönetilmesini de hak ettiğini düşünüyoruz. Bir büyükşehir ocak gibi davranılmasını hak ettiğini düşünüyoruz. Bundan mütevellit de yapmak istediğimiz en önemli şeylerden bir tanesi Türkiye'de takip edilen bir ocak olabilmek. Yani Trakya'da şunu açıkça, açıkça söyleyebiliriz. Yani Tekirdağ Ülkü Ocakları çok bir şey yapmadan biraz gayretle Trakya bölgesinde fark edilen, Trakya bölgesinde öncü olabilecek bir ülkü ocakları konumundadır her zaman.
Tabii ki diğer kıymetli illerimiz Edirne, Kırklareli vesaire, bunların da gayretleri, çalışmaları Tekirdağ Ülkü Ocakları'nın zaman zaman önüne geçmiştir ama Tekirdağ gerek nüfusu, gerek öğrenci potansiyelinden mütevellit her daim bir adım teşkilatların varlığı hususunda öndedir. Biz Trakya bölgesinde değil, Türkiye'de takip edilen, Türkiye'de diğer civar ocaklar tarafından örnek alınan, biz nasıl ki yani biz teşkilat mensubu insanlar olarak ara sıra farklı ilçe, farklı illerdeki ocakların sosyal medyalarından takipte bunu. Acaba ne yapıyorlar, neler yapıyorlar, ne gibi faaliyetler içerisindeler? Kendimize örnek edinmek amaçlı bazı takiplerde bulunuyoruz. Kendi teşkilatlarımızın bünyesinde. Biz işte aynı şekilde Türkiye'nin diğer bölgelerindeki ocaklarımızın, diğer bölgelerindeki ülküdaşlarımızın, diğer bölgelerindeki ilçe ocak başkanlarımızın, il ocak başkanlarımızın takip edebileceği, örnek alınabilecek, Türkiye'de fark edilen, Türkiye'de yıldız gibi parlayan bir Tekirdağ Ülkü Ocakları hayali içerisindeyiz. Bunun için tüm benliğimizle, tüm il ocak yöneticilerimizle, tüm ilçe ocaklarımızla bir ve tek vücut olmanın peşindeyiz. Tekirdağ Ülkü Ocakları olarak yapmak istediğimiz en büyük gaye ve niyetlerden bir tanesi Tekirdağ Ülkü Ocakları'na tam manasıyla bir kurumsal kimlik kazandırmaktır. Tek yerden vuran, tek yerden tok bir ses getiren Tekirdağ Ülkü Ocakları olmanın niyeti ve gayesi içerisindeyiz. Bizim ilimizde en büyük avantajlarımızdan bir tanesi Namık Kemal Üniversitesi gibi öğrenci nüfusunun geniş olduğu, bizim de teşkilatlanmamıza çok müsait olan bir üniversitemiz var. Biz Namık Kemal Üniversitesi'ni Türkiye'de Ülkü Ocakları teşkilatlanması hususunda bahsediyorum. Bir Gazi Üniversitesi gibi, bir Atatürk Üniversitesi gibi, bir Erciyes Üniversitesi gibi kale denilebilecek konumda bir teşkilat bünyesine getirmek istiyoruz. Yani Namık Kemal Üniversitesi denildiği zaman Türkiye'nin farklı bölgelerinde Namık Kemal'de biz burada nasıl ki bir Gazi'yi kale diye niteliyorsak, aynı şekilde orada okuyan arkadaşlarımız da Namık Kemal Üniversitesi'nin kale diyebilecekleri bir duruma, seviyeye, minvale getirmek istiyoruz Allah'ın izniyle. Bununla ilgili de bunları yaparken tüm ilçe ocaklarımızla beraber uygulayacağımız geniş kapsamlı bir eğitim programı hazırladık. Bunu ben daha evvelinde ilçe ocak başkanlığı yaptığım dönemde bunun açıkçası çok büyük faydasını görmüştüm. Aynısını biz il düzeyinde yapmak istiyoruz. Tüm ilçelerimizde uygulamak istiyoruz. Geniş kapsamlı bir eğitim programı hazırladık. Yarım güz dönemini bitirmiş olduk. Şimdi bunu biz öğretmenlerimizle birlikte yapacağız. Yani bizim kendi bünyemizde, bizim teşkilatlarımıza yakın, kamu sen düzeyinde ve ilçelerde Türkiye Eğitim Sendikası düzeyinde ocaklarımıza öğretmenlerin girmesi suretiyle ocaklarımıza haftalık seminerlerimizi yapacağız. üç dört aşamadan oluşan seminer programlarımız var. Milli, güncel, dini, Türk milliyetçiliği fikir akımlarıyla alakalı, tarihi konularla alakalı geniş kapsamlı bir eğitim programı hazırladık. Bunu tüm ilçe ocaklarımıza gönderdik. Yakın zamanda da bununla alakalı bir eğitim heyeti oluşturuyoruz. Şu anda çalışmamız bitmek üzere. Yalnızca bu isimleri bir araya getirip toplantımız kaldı. Yapacak oldukları seminerleri vesairelerin hepsinin onlara dağıtılması kaldı.
En yakın zamanda da kırk beş kişilik, hemen hemen kırk beş kişilik Tekirdağ Ülkü Ocakları İl bünyesine bağlı, Tekirdağ Ülkü Ocakları'na bağlı tüm ilçe bazlı, ilçelerden almış olduğumuz, ilçe ocaklarda, e, ocaklarımızda faaliyet gösterecek olan eğitimci öğretmenlerimizle hareket edeceğiz. Tekirdağ Ülkü Ocakları ilçeleriyle beraber bizim insanlarımızın beklentisi Tekirdağ'da milletini seven, vatanına ve milletine bağlı, dini, dinine bağlı bir şekilde kendini dinen yetiştirmiş, geliştirmiş, Allah'a kulluk vazifelerini doğru vazifede yapabilecek, anne babasına saygı ve itaat besleyen, ailesine karşı sorumlulukları olan, eğitim öğretim hayatında kendisine karşı sorumlulukları olan, vatanına ve milletine karşı, devletine karşı sorumlulukları olan genç bireyler yetiştirmemizi bizden bekliyorlar. Topluma da bu şekilde hayırlı, faydalı insanlar kazandırılmamızı bizden bekliyorlar. Bizim en büyük asli vazifelerimizden bir tanesi de bu. Biz Ülkü Ocakları eğitim ve kültür kısmını tamamlamak istiyoruz. Bizim Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın açılımında olduğu gibi biz eğitim ve kültür tarafını tam manasıyla doldurmak istiyoruz. Topluma hayırlı bireyler, topluma hayırlı gençler, yarının Türkiye'sini doğru manada inşa edebilmek adına bugün bugün kendi ilimizde, Türkiye'nin tamamında olmak suretiyle biz ilimizden mesulüz. Kendi ilimizde Türk gençliğine yarınlarda kendilerini doğru ifade edebilmeleri, vatanını ve milletini vazife başlarına geldiğinde doğru savunabilmeleri adına bugün biz burada bu gençliğimizin mayasını atmakla mükellefiz. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Ülkü Ocakları Türkiye'nin en büyük gençlik hareketidir bizim nezdimizde. Hatta dünyanın en büyük gençlik hareketidir desek bu abartı olmaz. Yani Türk gençliğini ilimde, irfanda, medeniyette, teknikte, teknolojik şartlarda bizler yani Ülkü Ocakları gibi yetiştirip Türk gençliğinin üzerine titreyen bizden başka bir kurumun olduğunu biz gözlemleyemiyoruz. Muhakkak vardır gayret içerisinde olan farklı bölgelerde ama genele vurduğumuzda Ülkü Ocakları'nın varlığı Türk milletinin yarın içinde çok büyük bir ehemmiyet arz etmektedir. Biz bu sorumluluğumuzun farkındayız. Türk gençliğini iki bin sonrası nesle biliyorsunuz Z kuşağı diye ifade ediliyor. Z kuşağı denilen iki bin sonrası nesil maalesef şu anda günü kurtarmakla alakalı derdi var. Yarını düşünmeyen, üretmeyen, geliştirmeyen, fikri olmayan, meselelere karşı regres geliştiremeyen, dimağı olmayan bir gençlikle karşı karşıyayız şu anda. Bu gençlik yarın da Türkiye'nin bir şekilde ebeveyni olacak, anne baba olacak. Türk gençliğinde, Türk gençliği yarınlarda işveren olacak, işçi olacak, bürokrat olacak, hakim olacak, savcı olacak, doktor olacak, belki cumhurbaşkanı olacak. İşte biz bu arkadaşlarımızın her birine yarının anne babası, yarının cumhurbaşkanı, yarının İçişleri Bakanı, yarının Sağlık Bakanı, yarının Milli Eğitim Bakanı, yarının eğitimcisi, öğretmeni, hiçbir şey değilse anne babası olarak bakıyoruz. Bu arkadaşlarımızı bu manada donatabilmek, yarın da kendilerinden sonraki nesillere bir şekilde bir şeyler katabilmeleri manasında bugünden mayalarını düzgün atabilmek için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz.